Part dörde hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bunu açıyoruz. Bu şekilde bir ambalajı var. Ben bunu önceden kullanmıştım. Lip oil olarak geçiyor. Gerçekten arkadaşlar hiçbir yapış yapış bir hissiyatı yok. Gerçekten çok beğeniyorum. Bunun arkadaşlar e, milimi yedi milim. Bence yani alınabilir. Bence çok tatlı. Tam çantaya atılmalık bir ürün. Bu şekilde pembe gözüküyor. Bu arada kullandım, çok hızlı bitiyor, onu da söyleyeyim. Ben bunu önceden kullanmıştım. Hiçbir rengi yok arkadaşlar. Sadece böyle şeffaf ama rengi pembe gözüküyor anlamadığım şekilde ama çok güzel bu dakika. Sürüyorum. Alt ve üst arasındaki fark ve aplikatörü bu şekilde. Sadece parlaklık veriyor ve dudağınıza güzel görün hem güzel görünüm veriyor hem de nemlendiriyor. Bu hediye de bana okuldan bir arkadaşım yaptı. Gerçekten kendisi yapmış. İçindekilerin bazıları tam kendisi yapmamış ama arkadaşlar bu şekilde sağ sola bu şekilde. O zaman part beşte son partımızda bunu çok detaylı bir şekilde bakalım ve içindeki yazıları da okuyalım.